Hani senin geleceğin değil, senin gelirdi miydi, 10 miydi,
Hepiniz hoş geldiniz diliyorum. Tabii bayan aday adayı olduğu için bayanlar daha kalabalık. Malum 2024 yerel yönetimler seçimi var. Meclis üyesi aday adayı olan daha önce de eski Kadın Kolları Başkanımız Zerrin Çimen hanımefendi aday adaylığına başvuru yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Allah
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bu kadar sevdiğim insanın karşısında heyecanlanmamam mümkün değil. Baştan onu söyleyeyim, heyecanlanırsam bir sürçülisan edersem affola. Kıymetli dava arkadaşlarım, dilimizde Allah'ın ismi, yüreğimizde iman ve vatan sevgisi, ufkumuzda bağımsızlıktan başka bir hedefimiz yoktur. Bu şiarla bugün burada toplanmamıza vesile olan 31 Mart 2024 yerel seçim hazırlığı içerisindeyiz. Meclis üyesi aday adaylığı başvuru dosyamı teslim etmek için hep beraber bir aradayız. Kıymetli İlçe Başkanım Zafer Yalçın, Anadolu Dernekler Federasyonu Sözcüsü Sivas Dernekler Başkanı Abdullah Ateş kardeşim, kıymetli Meclis Üyem Sultan Aşkın Hanımefendi, önceki dönem Kadın Kolları Başkanımız Gül Gökdemir Kesen Hanımefendi, Sema Arcan Hanımefendi, Yönetim Kurulu üyelerimiz, mahalle teşkilatımız, Kadın Kolları yönetimimiz, teşkilat mensuplarımız ve varlığıyla her daim bana güç katan sevgili ailem. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu kutlu hizmet yolunda partinin her kademesinde eşimle, ailemle hizmet ettik, emek verdik. En son Zafer Başkanımın da söylediği gibi başkanımın takdirleriyle Kadın Kolu Başkanlığı yaptım. Rabbim bize de kentimiz adına, sizler adına, emanetin bekçileri adına yolundan şaşmadan, inandığı doğrulardan taviz vermeden, vatandaşın derdiyle dertlenen, çözümleyen, mazlumun elinden tutan, nerede bir garip varsa yanında olan, hainin karşısında dik duran bir anlayışla dik duracağız. Dürüst davranacağız, düzgün yaşayacağız, dengeli olacağız, vazgeçilecek tek bir insanımız yoktur. Biz büyük bir aileyiz. <clears throat> Değerli dava arkadaşlarım, her kesimin sözcüsü ama en çok kadınların sözcüsü olacağım. Volkan Başkanımızın da dediği gibi tuttuğunuz bu el hep sizinle, sizin yanınızda, sizin yarınınızda, umutlarında sizlerle beraber olacak. Ben de bu duygu ve düşüncelerle her zaman sizlerin yanında olacağım, sizlerin sözcüsü olacağım. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Liderimiz Devlet Bahçeli'nin bir sözünü de söyleyeyim. Sayılmayız parmak ile, tükenmeyiz kırmak ile. İnşallah bu kutlu hizmet yolunda sizlerin desteğiyle sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Ben bunu alıyorum. Güzel bir fotoğraf. Hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım, buraya da bakalım.
Ben de şöyle çiçeğimizi takdim edeyim.
Bana mı verdin çiçeği?
Bütün semiz kumlar adına, Milliyetçi Hareket Partisi adına sizinle gurur duyuyoruz.
Ay sağ olun. Sağ olun.
Herkesin selamları.
Gönderenler de var.
Evet.
Onları fotoğraf çektirebilirim.
Teşekkür ederiz efendim.